Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kaçak Kız serüveniyle devam ediyoruz. Yoğun istek üzerine bugün çekmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, biraz aksatıyor olabilirim ama benim de derslerim oluyor. Yani halletmem gereken işler oluyor. O yüzden çok fazla video çekip düzenleyemiyorum. <laughs> YouTube'da yayınlayamıyorum arkadaşlar. Ama elimden geldiğince sizler için yeni videolar, yeni fikirler üretmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle söz verdiğim gibi yorumlarda yazan arkadaşlarımızın evlerini gezeceğim. Ama ondan önce şey yapalım. Bu serinin bir önceki videosunda saç değiştirme talebi vardı. Saç değiştirelim önce. Videonun sonunda evleri gezeriz arkadaşlar. Bu arada tatlı atıştırmalık yarışmasında ne alemdesiniz? Yani ödülleri alıyor musunuz? Ben şu an biraz geç kaldım gibi. 4 günüm kaldı. Bugün veya yarın tamamını almayı düşünüyorum ama. Ya birçoğunu aldım da renkleri falan kaldı. Hemen arkadaşlar dolabımıza gidiyoruz ve Simimizin saçını değiştiriyoruz. Güzel bir saç bulalım. Prenses Diana saçı. <laughs> Zarif çiçekli bandana. Yani bu fena değil. Ama hayır, bunu yapmayacağım tabii ki. Bu çok klasik. Ya bu da partilik bir saç. Yani olabilir de daha farklı şöyle mi olsa arkadaşlar, 70'leri 80'leri yaşatalım biraz. Ama öyle bir video çekmeyi de düşünüyorum. Böyle eskilerden nostaljik bir video. Bir seri daha doğrusu. Böyle bir saç olabilir aslında. Şuna bakalım. Bu keli görünüyor ya. Çok da iyi değil. Hiç beğenemedim ben bu saçı. Örgü saçlarını. Şöyle de olabilir. Tamamen kısaltabiliriz. Aslında arkadaşlar hepsi olabilir. Ben bu konuda biraz kötüyüm. Yani seçim yapamıyorum. Yok ya, bu çok şey oldu böyle. Bunu seviyordum ben. Yani hoş geliyordu bana. Normal hayatta da saçım bir tık buna <laughs> benzediği için daha yakın geliyordu. Şöyle bir şey olabilir ama kızımız evli arkadaşlar. O yüzden biraz daha derli toplu bir şey olabilir. Şu modeli görmek için rengi değiştirdim de.
Havalat kuyruğu neymiş? Güzelmiş ama kafamıza yakışmadı. <laughs> Kafamıza yakışmadı arkadaşlar. Bu ne? Ha, bu saçı biliyorum. Çok eskilerin saçı. Bu güzel ama. Şu örgülü saçlardan bir bu güzel yani. Şey değil. Keli görünmüyor. Konuşamıyorum yine. Yani arkadaşlar öyle çok da değişik saçlar. Bu olabilir aslında. Bu da güzel. Daha fazla saç var mı satın almadığım? Bir bakalım. Sizler için bir kontrol edeyim. Aa, örük varmış. İkili örgülü saç. Ama bizim saç rengimiz bu, değil mi? Bir koyusu var mı? Siyah mıydı saç rengimiz? Yok yok, tamam buydu. Şunu alalım da dolapta dursun. Deneriz arada bir. Başka satın almadığımız disco tanrıçası. Arkadaşlar bu da güzel. Hiç fena değil. Dursun dolapta. Buralara hiç uğramadığım o kadar belli ki. Ay, değişik bir saç. Renkleri yok değil mi? Bu güzel ama bu renk çok tatlı. Neyse alalım. Bu da dolapta dursun. Saç seçeneğimiz çok olur en azından. Şuna bir bakalım. Ya bu da güzel. Ama tamam, <laughs> renkleri burada. Ama renkleri yok diyecektim ki. Bu çok güzel. Aşırı beğendim. Bakalım başka saç var mı? Aralarda veya önünde boyalı falan var. Onları pek tercih etmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki kızımız evli. Evli bir kadın saçı olması gerekiyor. Bu neymiş? Ya güzelmiş. Vallahi güzel. Tam böyle nasıl desem bir öğretmen ya da doktor saçı falan. <laughs> Saçlara yakıştırmalar, benzetmeler yapıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bunu görmedim. Gelin saçı demişler de yani pek bir gelin saçına benzemiyor. Normal saç işte. Bu renk kıza çok yakışıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Neyse şu dolaptan artık. Ya muhtemelen şunu yapacağım. Neredeydi? Yeni aldığımız saçlar nereye gidiyor? Aralara kaynıyor değil mi?
Şu olmayacak. Yani bu biraz çocuksu olur diye düşünüyorum. Bu da yok ya, bunu da çok sevemedim. Şu olabilir. Aynen. Saç rengini değiştirsem mi diye sormadım hiç. Ama hemen şuradan bir bakalım. Şu renk de var. Ama sanırım arkadaşlar. Aa, kel kaldı. Aa. <laughs> Şu daha iyi gibi. Yani bana öyle geldi. Bu değil de. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Şu daha iyi arkadaşlar. Saçının rengini de <laughs> değiştirmiş olduk böylece. Güzel. Kızımızın saçını değiştirdik. Bence artık kızımızın ve eşinin, yani mutlu ailemizin bir çocuk yapma vakti geldi gibi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Diyeceğim ama ne yazık ki yanıtlayamıyorsunuz ben videoyu yayınlamayana kadar. Öyleyse arkadaşlar bir çocuk yapabiliriz. Çocuk yapmak için önce bir beşik almamız gerekiyor. Hemen şuradan alalım ve bir çocuk yapalım. Onların da bir çocuğu olsun arkadaşlar. Beşiği nereye koyacağım? Şöyle olabilir. Aynen. Şimdi eşimizi çağıralım. Muhtemelen iştedir. Gelsin ama artık. Keşke ona da müdahale edebilseydik ya. Yani kıyafetlerini falan değiştirebilseydik. Sen neden böyle geziyorsun ortalıkta ya? Şu kıyafetlerle. Arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekti mi? Şu bizim... Aa, bu değil. Bizim kocamız.
Dash. Gulimabab.
Aslında yani biliyorsunuz düğünde tanışmıştık, kendi düğününde.
Runepla.
Ve üstüne bir de şöyle bir şey ekliyorum.
Vanash. Ars Vanav. Urksani. Blarko. Quitazi. <laughs> Krebs. Slogdi. Bazoof Nazca.
Ekleyemedim arkadaşlar şu an.
Navaniv.
<laughs>
Me. Doo.
Biliyorsunuz şeyde tanışmıştık.
Wellaga.
Düğünde, kendi düğününde tanışmıştık ve 100 Bebek Challenge'da da Diana'mızın bir çocuğu da şunda.
Bransel. Tanov. Miza. Sliff.
Son bölümde, 100 Bebek Challenge'ın son bölümünde kara bir bebeğimiz vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız.
Barak. Yakati. Wes? Twizlaga.
İşte o bundan arkadaşlar.
Jervna Nizak. Chop Chakna.
Yani yakın zamanda kızımız kocasının kendisini aldattığını öğrenecek.
Bransel. Tanov. Gesgalin. Nizagda.
Ama <laughs> buna tabii ki pek bir şey söyleyemeyecek. Çünkü kendisi de zaten kocasını düğünde tanımıştı. Ya şu Henry, şu gördüğünüz çok tatlı bir insana benziyor arkadaşlar. Ama ne yazık ki biz kocamızı edindik.
Saj.
Şurada biraz sohbet etsinler arkadaşlar.
Quitazi.
Bu sohbet konusunu belirliyorum.
Blah.
Çocuk yapalım mı yapmayalım mı?
Zengda. Zungaves.
Evin dekorasyonuna da bayıldım arkadaşlar.
Arboquinchi.
İlk defa bir duvar kağıdını bu kadar çok beğendim cidden.
Nanef. Milan. Deblip.
Zaten pencereler falan yeni paketten gelmişti.
Arboquinchi. Nanef. Kitem.
Beğendim.
<laughs> Krebs.
Like'ladım.
Flossie.
Ne karara vardınız ki?
Quitazi. Renepla.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen <laughs> bir kız çocuğum olsun erkek çocuğum olsun diye çok kararsızım. Ama erkek evlat edineceğim. Ya da kız evlat mı edinseydim? Erkek evlat mı? Şu bebek yap diyelim, hangisi olursa arkadaşlar şansımıza. Oynuyoruz. Aa, böyle bir şey mi çıkmış? İnanamıyorum. Ya, güzelmiş. Daha gerçekçi en azından. Şimdi ne yapacaksınız? Gerçekten biraz daha gerçekçi olmuş. Daha önce sanki gökten zembille gelir gibi bebek yapma şeyi vardı. Erkek bebeğimiz oldu. İsmini <laughs> ne bırakalım arkadaşlar? Şu soy ismi kalsın da ismini ne bırakalım? Ege bırakabiliriz. Ya da aynen ismini Ege bırakalım. Eğer aklıma başka bir isim gelirse daha sonra değiştiririm. Ege oldu arkadaşlar çocuğumuzun ismi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bebeğimizle ilk etkinliğimizi gerçekleştirelim. Sims Mobile artık etkinlikleri çok çabuk gerçekleştiriyor. Bunu fark ettim. Bu da çok iyi bence. Bebeğimiz uyurken biz birazcık sevgili eşimizle arka bahçede oturalım. Ama nasıl oturacağız birlikte? Bir koltuk falan mı koymam gerekiyor buraya? Ne yapmam gerekiyor anlayamadım. Onun da buraya gelmesini istiyorum. Ha tamam. Birlikte ısınmak yok mu? Hadi ya, yokmuş. Neyse tek başımıza elimizi ısıtalım. Ama buraya bir oturma alanı yapmak istiyorum erkek arkadaşımızla oturmak için. Nasıl olacak ki o? Çok telefon bağımlısı olmuş bu sim. Gerçekten çok sinir bozucu arkadaşlar.
Sanırım koltuk koymam gerekiyor. Aynen. Şu koltuklara bakalım diyeceğim. Eğlenceye yeni bir şey mi geldi? Duman makinesi gelmiş. Ha doğru ya, ben etkinlik tamamlıyorum ve doğal olarak bir şeyler kazanıyorum etkinlikten. Şu kanepeyi de kazanmıştım <laughs> arkadaşlar. Yani dışarıda <laughs> oturmalık kanepe de yok ki ama. İki kişilik minik bahçe şeyi, bahçe kanepesi yok ki ama. Haksızlık yani. Ama şey yapabiliriz arkadaşlar. Nargile alıp şunu şöyle bırakalım. Bunu da şöyle bırakalım. Şuradan bir nargile alalım. Nargile burada mıydı? Bilmiyorum ama öyle girdim de. Ya da dış mekan. Heh, tamam, buradaymış. Nargileyi şuraya bırakalım. Şuradan da iki koltuk çekelim. Sanırım daha sonra simlerimiz oturup birlikte şey yapabilirler. Birlikte bir etkinlik yapabilirler. Bakalım. Tamam. Evet, çocuğumuz uyurken <laughs> biz keş oluyoruz arkadaşlar. Bunlar son iyi günleriniz. Çünkü yakında Alastair'in seni aldattığını öğreneceksin güzel kızım ve tek başına bir yolculuğa çıkacaksın. Çocuğunla birlikte. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yarın veya öbür gün gelebilir. Bir sonraki bölümde muhtemelen ayrılacaklar. Size şu an spoiler veriyorum. Yapmamam gerekiyor ama spoiler veriyorum. Çocuğumuzun doğum gününde ayrılacaklar arkadaşlar. Ben ayıracağım onları. <laughs> Aldattığını öğrenecek. Öyle bir karşılaşma yaşayacaklar ki siz bile şaşıracaksınız. Şimdi arkadaşlar söz verdiğim gibi evlerinizi gezeceğim. Öncelikle Begüm ve Ceren arkadaşımı gezmek. Bu yüzden öncelik onların. Ceren arkadaşımız istek gönderdiğini söylemişti. Evet, Ceren arkadaşım olmak istiyor diye kabul edelim. Diğerlerini kabul edeceğim arkadaşlar ama önce arkadaş listemi aslında yer varmış, direkt kabul edeyim şuradan. Bakalım arkadaşlar, önce Ceren arkadaşımızı ziyaret edeceğiz. <laughs> Bulabilirsek tabii. Ceren'in evine gidiyoruz.
Ya partin mi vardı? Ceren'in partisi mi vardı? Yetişemedik. Evinin dış mekanına bakalım. Ya ev gerçekten çok güzel. Bakalım. Güzel, bence hiç fena değil. Girişi şurası sanırım, değil mi? Evin girişi. Ah, göremedim. Ha tamam, buradaymış evin girişi, tamam. Ki zaten ha, simim gelmiyor değil mi? Aynen. Ceren'cim evin girişini göremedim. Sanırım burası. Evet, burası. Ama neden evin girişinde beşiklerin duruyor? Bence onları düzeltmelisin. Ya Ceren'in evi çok tatlı bence arkadaşlar. Ayrıca hilesiz oyun oynamasına rağmen bu eşyaları alması da bence çok iyi yani. Çünkü şu mabet takımları yeşil parayla gelen takımlardı. Satın alabiliyorduk. Üst katına bakalım. Güzel, fena değil. Kaç tane simin var? Sanırım 4'te 4 var. Bir tane de erkek <laughs> görmüştüm çünkü. Şurada yemek yiyorlar. Ceren sen yokken simlerin evde yemek yiyor, geziniyor. Üstelik fırının üstünde. Olacak şey değil. <laughs> İki tane duşluğu var. Bir tane simin uyumaya geldi. <laughs> Çok iyi ya. Ceren'cim evini çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yalnız şu giriş <laughs> dediğim gibi dikkatimi çekti biraz yani. Girişe beşikleri koymayabilirdin. Beşikleri nereye koyabilirsin? Bak üst katlarda çok fazla boş odan var. Örneğin şu oda. Şu odaya beşikleri koyabilirsin. Bir çocuk odası yapabilirsin. Şurayı bir oturma alanı, TV falan bırakabilirsin. Paran olunca bence onları da yap. Onun dışında çok beğendim evi. Arkadaşımız demin yatıyordu. Ceren'in simi <laughs> az önce yatıyordu. Şimdi dışarıda yemek yiyor arkadaşlar. Hem de gizli gizli. <laughs> Neyse, Ceren'in evini gezmiş olduk. Bir de Begüm vardı. Begüm'ün evini gezelim şimdi. Umarım doğru kişiye girmişimdir, bilmiyorum ama. Wow. Çok karışık. Senin de mi partin vardı? Bu kadar sim.
Bakalım önce şuradan. Kapı girişi güzel ha. Bu kapıyı nereden aldın ki sen? Ya da şey mi yaptın? Ha, bu kapıydı. Bunlar da pencere mi? Bilmiyorum, kafam şu an karıştı ama genel olarak güzel. Beğendim. Gayet büyük bir ev. Ve evin dış şekli de çok güzel. Hileli oyun kullanıyorsun galiba Begüm. Hileli oyun kullanıyorsan şu arazileri temizleyebilirsin. Daha büyük bir ev yapabilirsin. Yalnız dekorlar güzel. Şu sandalyeyi nereden aldın? <laughs> Ben bulamadım onu. Birçok etkinliğe katılamadığım için. Ya burada minik bir oturma alanı varmış Begüm'ün. Güzelmiş ama. Hemen girişinde spor yapan bir simi var Begüm arkadaşımızın. Şu tablolar çok güzel. Bu tabloyu da ben bulamadım diye hatırlıyorum. Begüm nereden elde ediyorsun bunları? Şu mum aşırı güzel. Begüm baya baya etkinliklerden kazanmışsın ya. Şu ne? Şu masa lambası da <laughs> bende yok. Ama renk uyumu gerçekten çok güzel. Ya şunlara bakın. Koltuğa bakın. Begüm'cüm eğer izliyorsan videomu yorumlara yazar mısın? Ya sen şunları nereden aldın? Gerçekten nereden satın aldığını şu an çok merak ediyorum. Şu dolap, şu koltuk aşırı nostaljik. Çok hoşuma gitti. Şuradan hemen mutfağa geçiş var. Ya bu da varmış. Bunu nereden aldın kız?
Zag.
Begüm gerçekten çok güzel şeylere sahipsin oyunda. Şu da aynı şekil. Kaçırdığım bir etkinlik mi var bilemiyorum ki.
Arborko. Degobdi Barzak. Dinda.
Şurada bir ebeveyn banyosu var. Bence çok güzel. Burada zaten bir yatak odası var. Üst katına geçiyoruz Begüm arkadaşımızın. Geçtik. Ya yadigarların hepsini böyle yerleştirmişsin. Bence çok iyi olmuş. Arka planda ezan okunuyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu çiçekler, dekorlar da çok güzel bence. Begüm, şu sandalyeyi nereden aldın Begüm? Çıldırıyorum şu an. İyi ki geziyormuşum evini ya. Yoksa bunların varlığından haberim olmayacaktı. Şu dolap. Bayağı güzel ya.
Novo.
Gajal.
Begüm zevkine gerçekten bayıldım.
Arlo. Kuzabe do
Şurada bir oturma alanı var Begüm arkadaşımızın. Yine çok güzel bir alan. Şurada da minik bir banyosu var. Şu ne? Çok tatlı bir oturma <laughs> şeyi, sandalye işte. Aa, bunu nasıl yaptın? Bunu nereden <laughs> aldın? Begüm'ün evini hayretler içerisinde geziyorum. Aa Begüm, bunu nereden aldın? Şunu da nereden aldın? Begüm'ün evinde örümcek şeyi var. Örümcek ağı var. Begüm, yorumlara seni mutlaka bekliyorum. Yani bunları öğrenmeden ölürsem <laughs> kendimi asla affetmem. Çok güzel Begüm. Evini gerçekten çok beğendim. Eşyalar konusunda da çok zenginsin. Tebrik ederim. Başka gezmemi isteyen yoktu arkadaşlar sanırım. Varsa ve gözden kaçırdıysam eğer yorumlara tekrar yazsın. Bir sonraki bölümde onların evini gezeyim. Şimdilik videomu burada bitireceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.